Merhaba arkadaşlar. Üçüncü modülümüzün dördüncü testi olan tamlamalar testi ile başlayalım. Bu dizelerde hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Sürüklenen bir çığlık bana sıfat tamlamasını veriyor. Sürüklenen bir çığlık, şöyle altını çizersek sıfat tamlamasıdır, A gider. Ağla her yıkılan ev için edat grubunu verir arkadaşlar. Tamlananı tamlayanından önce gelmiş ad tamlaması ise çünkü ben içindeyim insanlığın, insanlığın içindeyim demesi gerekirken içindeyim insanlığın dedi. Bu da 3'ün C'nin karşılığı. Tamlayanı dönüşlülük zamiri olan isim tamlaması ise kendi yuvan olsa da tamlamasında var. Bu da gider. O yüzden cevabımız Denizli olur. Zincirleme isim tamlaması yok. Hangisinde bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanmıştır? Arkadaşlar bu soruya baktığımda Gurbet Gilbert şiirleri de halka halka büyüyüp süzülür okurun yüreğine, zihnine. Okurun tamlayan, yüreği ve zihni tamlanandır. Bize de zaten iki tane tamlananı soruyor. Ad tamlamasında birden çok tamlayan bir tamlanana bağlanmıştır. Arkadaşlar B seçeneğinde deneme ve makalelerin konuları. Tamlayan, deneme, makale. Tamlayan, deneme ve makale, tamlayan konuları tamlanan olduğu için Balıkesir doğru cevap olacaktı. Hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Biliyorsunuz zincirleme isim tamlamasında birden fazla isim tamlaması olacaktı. Zamanın dişlileri arasında. Dişlileri arası bir tamlama, zamanın dişlileri bir diğer tamlamadır arkadaşlar. O yüzden A seçeneğinde görülüyor. Hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlede sıfat tamlamasında tamlananın birden çok tamlayanı vardır. Üretken bir düşünce. Üretken ve bir sıfattır arkadaşlar. İkinci cümlede birleşik fiil grubu vardır diyor. Mutlu olur birleşik fiil olduğunu gösteriyor. Üçüncü cümlede birden çok tamlayan bir tamlanana bağlanmıştır. Merak etme ve üretme duygusu. Merak ve üretme tamlayan duygusu tamlanandır. O yüzden C'de gider. Dördüncü cümlede sıfat tamlaması vardır diyor. Dördüncü cümlede sıfat tamlaması yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız Denizli.
Altıncı soru kaç tane sıfat tamlaması olduğunu soruyor. Dar elbise, ölçülü söz, hesaplı adım ve kafeste kuş. Nasıl kuş? Kafeste kuş diyebiliriz çünkü. O yüzden 4 tane sıfat tamlaması vardır. Hangisinde sıfat tamlaması yoktur demiş. Süt beyaz martı burada var. Buğday ve ilaç yüklü gemi. Bir kanat, bir türkü. Zaten sayı sıfatı varsa sıfat tamlaması vardır. O yüzden 2. Diğer sorumuza gelecek olursak, tamlayanı sıfat tamlaması olan bir ad tamlaması vardır demiş arkadaşlar. Hayranım bu şehrin bacalarını derken burada zaten bir işaret sıfatı var. İşaret sıfatı varsa direkt cevabı yapıştırabiliriz. Hangisinde tamlayanı tamlananından sonra gelmiş bir isim tamlaması vardır? Yani size demek istediği şey tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir diyor. Burada da güneşin nuru demesi gerekirken nuru güneşin dediği için doğru cevabımız Adana olmuş. 10. soruda birden çok tamlayan olan bir sıfat tamlaması vardır. Derin, karanlık, çukur. Derin ve karanlık çukur dediği için bu da sıfat, bu da sıfattır arkadaşlar. İki tane sıfat almış. 11. soru hangisinde ad tamlaması yoktur diye sormuş arkadaşlar. Baktığımızda şairin ilk şiirleri burada var. Ön yargı düşmanı biri, insanların hayalleri, herkesin güzel konuşması ama Denizli'de yok. 12'ye geldiğimizde hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlede belirtisiz ad tamlaması var mı? Psikoloji kitabı belirtisiz ad tamlamasıdır. İkinci cümlede bağlama grubu tamlayan görevindedir. Yani size bağlacı soruyor arkadaşlar. Burada ne var? Hayatın ve getirilerinin kıymeti. Bağlaç tamlayanları bağladığı için B'de gider. Üçüncü cümlede fiilimsi grubu zaman zarfı görevindedir. Önce fiilimsi grubunu buluyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Çekilmez hale geldiğini düşündüğünüzde. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman zarfı görevinde. Dördüncü cümlede edat grubu sıfat görevinde demiş diyor arkadaşlar. Bu cümleyi ilk okuduğumda bir çocuk gibi çarpılmıştım. Sıfat görevinde değil, zarf görevinde arkadaşlar burada. O yüzden cevabımız Denizli olacak.
13. soru altı çizili söz ötekilerden farklı bir tamlamadır diyor. Saçlarının niyeti, bahar havası, mart akları, martı sesi, bunların hepsi isim tamlamasıdır. Ama bunca güzelliği sıfat tamlamasıdır. Söz grubunun farklı bir görevde kullanıldığını soruyor. Enli boylu konuşamam. Burada zarf olmuş. Tek kol, tek kollu kahraman, kısa kollu gömlek, çiçeği kurumuş ağaçlar ve kısa pantolonlu çocuklar. Üsttekinde zarf görevinde, burada ise sıfat görevindedir arkadaşlar. O yüzden farklı olan Adana. 15. soruya geldiğimizde tamlayanı niteleme sıfatı olan bir sıfat tamlaması vardır diye soruyor. Şimdi önce tamlamaları bulalım. Otopark sorunu, Antalya çevresi, birkaç gün, birçok sokak, yüksek binaların çatısı, bazı aylar, şehrin nüfusu. Şimdi bana soru ne demiş? Tamlayanı niteleme sıfatı olan bir sıfat tamlaması soruyor. Tamlayanı yüksek bina bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli. Hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Baktığımızda Paris'in sanat havası bana zincirleme isim tamlamasını verir. Sayı grubunu söyleyecek olursak birkaç ay sonra iki şair sayı grubu olarak kabul edilir. Tamlayanı sıfat tamlaması olan ad tamlaması baktığımda göremiyorum. Ögeler arasına başka sözcükler girmiş, ad tamlaması nerede var? Burada da yine İstanbul'un evlere sığmayan samimiyeti ögeleri arasına başka sözcükler girmiştir. Tamlayanı kişi zamiri olan ad tamlaması ise onların başı sözcüğünde var arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan. 17. soru bağlama grubu tamlayan görevindedir. Yani aslında size bağlacı soruyor arkadaşlar. Baktığımızda gök rengi ve gürültüsü burada tamlanan görevinde gider. Caddenin sağı da solu da tamlanan görevinde. Ne öğretmen ne muhtarın uyarıları. Öğretmenin ve muhtarın uyarıları derken NN bağlacıyla bağlandığı için burada tamlayan görevinde kullanılmış. Hangisinde birleşik sıfat grubu vardır diyor arkadaşlar. Yani birden fazla sıfatın olması gerekiyor ve bazen lı, li eki de kullanılabilir. Geniş perdeli, güzel, büyük bir sinemaydı. Nasıl? Geniş perdeli, güzel, büyük, bir. Bir sürü sıfat kullandı zaten. O yüzden size birleşik sıfat grubunu verdi. Cevabımız Balıkesir. Yanlışlıkla Adana'ya gitti. Adana değil.